Gündem programından herkese merhaba. Kısa bir aradan sonra yeniden sizlerleyiz. Temmuz ayında asgari ücrete zam gelecek mi? Konunun detaylarını konuğumuz S G K uzmanı Özgür Erdursun'la konuşacağız. Merhaba Özgür Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ceylin Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, siz de aslında bahsettiniz. Türkiye'de iki bin dört yılından sonra ilk kez asgari ücret iki yüz elli doların altına düştü. Sizce Temmuz ayında zam gelecek mi?
Temmuz ayında asgari ücrete muhakkak bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Aslında bu bir zorunluluk şu anda. Çünkü alım gücünün ne kadar düştüğünü herkes biliyor. Herkes olayın ciddiyetinin de farkında. Biliyorsunuz ülkemizde iki bin on altı yılından sonra asgari ücrete yılda bir kere zam yapılıyor. Sadece bir Ocak'ta. Geçmiş yıllarda enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde yılda iki kere bir Ocak ve bir Temmuz'da asgari ücrete zam yapılırdı. Asgari ücrete bu dönemde beklenti çok fazla. Çünkü alım gücü bir hayli düşmüş durumda. Hem bunu bize TÜİK verileri söylüyor, TÜİK rakamları söylüyor. Hem de e, şu anda çarşıda, pazarda hissettiğimiz rakamlarda alım gücünün düşmesi nedeniyle bir iyileştirme yapılmasını e, gerektiriyor zaten. Şu anda ülkemizde altı aylık enflasyon oranının yüzde kırk civarında çıkacağını artık biliyoruz. dört Temmuz'da Haziran ayının enflasyon oranları da TÜİK tarafından açıklandığında biz altı aylık dönem için Türkiye'de sabit ücretli geliri olan devlet memurları, S S K, Bağkur, emekli sandığı emeklilerine yüzde kırk enflasyon farkı verileceğini artık biliyoruz. E peki on altı milyon çalışanın durumu ne olacak? Her katıldığım programda söyledim, sizinle daha önce de yapmış olduğumuz programlarda da söyledim. Biz bunu sadece asgari ücret olarak değerlendiremeyiz. Asgari ücretler ve asgari ücretin üzerinde çalışan tüm çalışanlar, özel sektör çalışanları on altı milyon kişi toplamda aileleriyle beraber baktığımızda neredeyse yirmi beş otuz milyon, belki daha fazla kişiyi ilgilendiren çok önemli bir yasal düzenleme bekliyor şu anda herkes. Ne kadar olur peki asgari ücret? Asgari ücrete enflasyon oranında, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında değil de yüzde on zam yapılsa dört yüz yirmi beş lirayla asgari ücret dört bin altı yüz yetmiş sekiz liraya çıkar. yüzde yirmi zam yapılsa, şu anda çok yüzde yirmi konuşuluyor. sekiz yüz elli liralık bir artış olur ve asgari ücret beş bin yüz üç liraya çıkar. yüzde otuzluk bir artış olursa asgari ücreti bin iki yüz yetmiş beş liralık bir artışla beş bin beş yüz yirmi sekiz liraya çıkar. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre asgari ücrete bir fark ve bir düzenleme yapılırsa da bin yedi yüz liralık düzenlemeyle asgari ücret beş bin dokuz yüz elli dört liraya kadar çıkabilir.
Şu anda beklenti en az TÜİK verilerinin açıkladığı, TÜİK'in açıkladığı verilere göre en az yüzde kırk bir enflasyon farkının verilmesi gerekiyor. Altını çizdim. Bu bir zam değildir. Sizin elinizde yüz lira paranız varsa Ceylin Hanım, bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle TÜİK diyor ki yüz liranın değeri altmış liraya düştü. Alım gücü yüzde kırk kayboldu. Alım gücünün tekrar TÜİK oranında yerine getirilmesi, enflasyon farkının verilmesi bir zam değildir. Sadece paranızın değerini korursunuz. Zam olan bir şeyin değerinin artması anlamına gelir. Ama olan bir şeyin değeri artmayacak şu anda. yüzde kırk verilirse şayet TÜİK oranlarına göre. Hep TÜİK diyorum çünkü gerçekte hissettiğimiz, çarşıda, pazarda hissettiğimiz enflasyon yüzde yüzlere dayanmış yıllık bazda. Ama TÜİK diyor ki işte yüzde yetmiş enflasyon var, belki yüzde yüzün üstünde. altı aylık enflasyonu biz yüzde altmışlarda hissediyoruz ama TÜİK diyor ki yüzde kırk. Tabii ki TÜİK devletin bir kurumu. Onlar ne derse o açıklamaya göre enflasyon farkı alacak memurlar, emekliler. E, asgari ücret ve diğer çalışanlar da TÜİK'e göre bir enflasyon farkı alacak. yüzde kırk enflasyon farkı verilse dahi çalışanlara Temmuz ayında, inanın Ağustos ayında, Eylül ayında biz yine bu programları yaparız. Deriz ki çalışanlara bu paralar da yetmiyor. bir Ocak'ta asgari ücret kaç lira olacak? Diğer çalışanlara, emeklilere ne kadar ayrıca zam yapılır, enflasyon farkı verilir. Biz bunları konuşuruz. Enflasyonun önüne geçemezsek, fiyat artışlarının önüne geçilmezse şayet ücretlerin bir anlamı, fiyatlar karşısında ücretlerin çok da bir anlamı kalmamış oluyor. Bugün asgari ücretin en az olması gereken rakam altı bin liradır. altı bin liranın tamamını işverene yüklemek, esnafa yüklemek de bir haksızlık olur. Çünkü devlet çalışanların her ay çalışması karşılığında işverenden ve çalışandan sigorta primi ve vergi alıyor. Asgari ücrete kadar
Vergi indirimi gelir mi peki bu durumda? İşverenin de yükü artacak.
Asgari ücrete kadar çalışanlarda biliyorsunuz Ceylin Hanım vergi uygulanmıyor. Asgari ücretin üstünde uygulanıyor. Asgari ücretin üstünde olanları da biz konuştuğumuz için muhakkak yasal bir düzenlemeyle hem vergi hem de sigorta prim muafiyeti şeklinde devlet bir miktar çalışana ve işverenlere destek olmalı. İşverenler de bir miktar çalışanlarına destek olmalı. Yani hep beraber biz birbirimize destek olmalıyız ki bu krizi aşabilelim. Aksi halde sadece işçiyle işvereni karşı karşıya bırakırsak işveren de maliyetlerin çok arttığını söyleyerek bu artışları yapmaya yanaşmıyor. Belki de haklı da olabilirler.
E, çünkü bugün asgari ücrete bin yedi yüz lira zam yapsa işveren, asgari ücret altı bin liraya çıksa bin altı yüz lira olan maliyeti yaklaşık olarak iki bin üç yüz on altı liraya yükselmiş olacak. Şu anda bir kişinin, asgari ücretle çalışan bir kişinin sigorta maliyeti bin altı yüz yirmi altı lira. Bunun üstünde de ayrıca devletin kasasına bir miktar daha para girecek. Bu nedenle sigorta prim muafiyetli, vergi muafiyetli, devlet destekli ücret artışı gerekiyor. Sadece devlet destekli dediğimizde işverenler, esnaf hiç artış yapmasın demiyorum. İşverenler ve esnaf da bir miktar muhakkak artış yapmalı ve şu anda on altı milyon çalışanın alım gücü düşmüş durumda. Bunu hepimiz biliyoruz. Böyle bir durumda hem işsizlik olur, çok fazla işverene yüklenirse, aynı zamanda işverenler, esnaf da yanında çalıştıracağı personel bulmakta zorluk çeker. Çünkü rakamlar çok düşük olduğunda çalışan bulmak da çok zordur. Yani çalışsam ne olacak, çalışmasam ne olacak, aldığım para zaten hiçbir işime yaramıyor deyip aynı zamanda kaçak kayıt dışı çalışma oranı da bir hayli artar. Şu anda Türkiye'de yıllık yüz yetmiş milyar kayıt dışılığın maliyeti var. Türkiye'de sosyal güvenlik sisteminde emeklilik sisteminin yanlış olması, ücretlerin düşük olması, maliyetin yüksek olması aynı zamanda kayıt dışılığa itiyor. Düşünün, biz şu anda işte göçmenlerle beraber doksan milyonun üzerine çıktı nüfusumuz şu anda. doksan milyonluk bir ülkede çalışan sayısı S G K verilerine göre yirmi iki milyon kişi kayıt altında çalışıyor. Bu sistem böyle devam ederse yarın öbürsü gün emeklilerin emekli aylıkları da riske girer. Yani bakın hepsi birbirine çok bağlantılı konular. Asgari ücret çok büyük bir dengedir. Ama asgari ücret konusunu maalesef biz Türkiye'de kendimize uydurduk. Asgari ücret dediğimizde ilk işe başlama ücretidir. Birkaç ay bilemediniz birkaç yıl asgari ücretle çalışırsınız. Daha sonra işte mesleki tecrübeyi kazandıktan sonra artık asgari ücretle çalışma söz konusu dahi olmamalı. Ama bizim ülkemizde beş yıl, on yıl, on beş hatta yirmi otuz yıldır çalışma hayatında olup da asgari ücretle çalışanlar var. Hatta biraz önce sizden önce bir kişiyle görüştüm. Bilgileri de inanın masamın üstünde şu anda duruyor. dokuz bin günü var. Yani çalışma hayatında yirmi beş yıl bir fiil hiç aralıksız çalışmış ve en son asgari ücretle çalışıyor. Hala asgari ücretle de çalışmaya devam ediyor. Asgari ücrete bir düzenleme gelmezse şayet biz sadece konuyu Haziran ayı geldiğinde Temmuz'da ne olacak? Aralık ayı geldiğinde Ocak'ta ne olacak? Asgari ücrete yüzde kaç oransal olarak konuşursak ne kadar zam yapılacak, ne kadar enflasyon farkı verilecek dersek biz sorunu bütünüyle görmemiş oluruz. Bu sorunla ilgili de çözüm üretemeyiz. Nasıl ki Avrupa'da çalışanların yüzde yedisi, yüzde beş ile yüzde yedisi asgari ücretle çalışıyorsa bizim ülkemizde de çalışanların yüzde beşi, yüzde yedisi, maksimum yüzde onu asgari ücretli olmalı. Diğer çalışanlar asgari ücretin üzerinde bir aylık almalı. Bunun için bir yasal düzenlemenin yapılması gerekiyor. Aslında bunlar köklü reform dediğimiz konular, bunlar işte çalışma hayatında köklü reformlara ihtiyaç var. Gelecek yıllarda dediğimiz gibi hep aynı konuları konuşmak yerine bu konuyu tümden çözecek projeler üretilmesi gerekiyor. Ama şu anda yaşadığımız krizde enflasyona neden olabilir, ücret artışı diye çok kişi de bunu söylüyor. Ama ben buna katılmıyorum. Ücret artışı şarttır. Çünkü bu krizin sebebi ücretliler değildir, asgari ücretliler değildir, çalışanlar değildir. Bu işin faturasını on altı milyon asgari ücretli ve diğer ücretlere kese, kesemeyiz, kesilemez. Hükümet yetkilileri de kesemezler. Bu nedenle ücret artışı muhakkak gelmeli, devlet destek vermeli. Hem sigorta hem vergi yönünden, bir taraftan da hem iktidar hem de muhalefet partileri de bu konuyu biraz daha dillendirmeli. Biz nasıl Avrupa'daki çalışma sistemini geri getiririz? Bizim ülkemizde Avrupa'ya göre çok fazla çalışıyoruz. Sanki böyle görünürde işverenler biz Türkiye'de az çalışıyormuşuz gibi gözüküyor. Nedense bir türlü işverenlere çalışanlar kendilerini beğendiremiyorlar. Avrupa'da ortalama otuz altı saat çalışma vardır. Türkiye'de kağıt üzerinde kırk beş saat, kırk beş saatin üzeri haftalık fazla mesaidir ama Türkiye'de ortalama çalışma yetmiş seksen saattir. Mesela birçok esnaf, şu anda yaz ayındayız, sabah saat sekiz buçukta dükkanını açar, akşam karanlık olduğunda kapanır.
Geç saatlere kadar.
Ne zaman karanlık olur? sekiz buçukta. Sabah sekiz buçuk, akşam sekiz buçuk. Kaç saat çalışıyor? on iki saat. E, pazar günü dahi işine gidenler var, fazla mesaisini alamayanlar var. altmış yetmiş saate çıkmış çalışma süresi. Yani Avrupalılardan iki kat daha fazla çalışıyoruz. Onlardan daha az ücret alıyoruz. Ben Twitter'da yazmıştım Ceylin Hanım dün. Çalışma hayatında Çinliler gibi çalışıyoruz. Asyalılar gibi çalışıyoruz. Ücretler, ücretlere sıra geldiğinde Afrikalılar gibi <laughs> ücret alıyoruz. Ama emeklilik sisteminde de bakın Avrupalılar şöyle emekli oluyor deyip Avrupalıların emekliliği gibi, yaşını bekledikleri gibi bir de biz de yaşımızı da Avrupalılar gibi bekliyoruz. Ücrette Afrika, çalışmada Asya, Çin, emeklilikte Avrupa. Böyle bir model olamaz. Ee, bu
Aslında emeklilik demişken bitirmeden birazcık da E Y T meselesine değinelim istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bir de ek bütçe krizi şu anda söz konusu. Gözler Ocak ayına çevrildi. Ne öngörüyorsunuz? Sizce seçimden önce yasa çıkacak mı?
Ben hep inancımı koruyorum. Seçime kadar emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa çıktı çıktı. Çıkmadı, artık AK Parti'den böyle bir şeyi ilerleyen yıllarda beklemek mümkün değil. Zaten emeklilikte yaşa takılanların yüzde altmışı emekli olmuş, geriye yüzde kırkı kalmış. Bu yüzde kırkın da yüzde on beşinin emekli olması mümkün dahi değil. Geriye yüzde yirmi beşlik bir bölüm kalmış. Yasa çıksa yüzde yirmi beşin hepsinin emekli olması da mümkün değil. O da zaten yıllara yayılacak. Muhakkak emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de bir yasal düzenleme zaten yapılmalı. Ek bütçe çok önemli, siz de dile getirdiniz. Büyük paralar şu anda aslında hazineye, kasaya giriyor ama devletin ödemeleri çok fazla. Geçmiş aylarda sizin yüz liraya aldığınız bir şeyden yüzde on sekiz K D V ödüyorsanız on sekiz lira K D V öderdiniz. Sadece vergi değil, K D V'si bu hazineye giderdi. Ama şu anda o ürünün fiyatı iki yüz lira oldu. Hazineye yüz liradan dolayı on sekiz lira değil de iki yüz lira olduğu için ürün otuz altı lira gidiyor. Düşünün, Ö T V'de devlet bir yılda öngördüğü parayı beş ayda topladı. Öngördüğü vergileri çok hızlı sürede topladı. Çünkü fiyat artışlarıyla beraber devletin kasasına girecek para da neredeyse iki kat fazlalaştı. Ama devletin kasasına, hazineye giren bu para da ödemeler de şekillendirildiğinde muhakkak halkın da e, bu toplanan para halkın parası zaten, hazineye giden para. Hükümet sadece halk adına, oy aldığı kişiler adına bu parayı şekillendirir, yönetir, bilançosunu yapar. Muhakkak halk da düşünülmeli, emeklilikte yaşa takılanlar da düşünülmeli. Ben yasanın çıkacağına inanıyorum. Seçime kadar hükümet belki de gönüllü olarak bu yasayı çıkarmayabilir, pek de hevesli de olmayabilir. Ama önümüz seçim, kritik bir seçim. Seçim öncesinde ben çözüleceğine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum Ceylin Hanım.
S G K uzmanı Özgür Erdursun konuğumuzdu. Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.